Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye ve Mısır arasındaki yeni sayfa Yunan medyasında geniş yankı uyandırdı. Değerli izleyenler, Türkiye ve Mısır arasındaki diplomatik gelişme Yunan medyasında büyük yankı uyandırdı. Etnos gazetesi gelişmeyi Türkiye ve Mısır Büyükelçi atadı, ilişkilerin yeniden kurulması yolunda önemli adım başlığıyla duyurdu. Haberde Türkiye ve Mısır, Mısır'daki 2013 askeri darbesinden bu yana donmuş olan diplomatik ilişkilerin restorasyonu kapsamında 13 yıl sonra ilk kez büyükelçi atama konusunda anlaştılar denildi. Haberde Sisi'nin yakın zamanda Ankara'ya gelmeyi planladığı ifade edilirken Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın da Mısır'a 3 ay içinde bir ziyarette bulunacağı kaydedildi. CNN Yunanistan, Türkiye ve Mısır büyükelçi atayarak ilişkilerini bir üst seviyeye çıkardı derken, Kathimerini, Türkiye ve Mısır daha yakın başlığını seçti. Gazete ayrıca diplomatik girişimlerde Fidan ve Kalın'ın rolü olduğunu da yazdı. Ta Nea gazetesi, yeni büyükelçiler Türkiye ve Mısır ilişkilerini normalleştiriyor başlığını attı. Yunanistan'ın en popüler internet sitelerinden biri olan ine.gr'deki haberin başlığı ise Türkiye ve Mısır arasındaki ilişkiler yoluna giriyor, Kahire ve Ankara'ya büyükelçiler atandı şeklindeydi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.